Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kıymetli izleyenler, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızın altına yorumlar yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Kazakistan'da çok sayıda ölü var. Ölü sayısı her geçen gün artarken güvenlik güçlerinin kafaları kesildi. Kazakistan'da protestolar devam ederken kaos giderek daha kapsamlı bir hal almaya başladı. Ülkede protesto gösterileri arasında yaşamını yitirmiş güvenlik gücü sayısının on sekize yükseldiği, protestoculardan yüzden fazla ölü olduğu ifade edildi. Ayrıca hayatını kaybeden güvenlik güçlerinden ikisinin başları da kesildiği açıklandı. Kazakistan'ın batısında iki Ocak tarihinden itibaren L P G'ye yapılan zamlar ülkedeki sosyoekonomik durumun kötüleştiği gerekçesiyle başlatılmış protestolar ülkenin diğer kesimlerine yayıldı. Sokak olaylarına dönüşen gösterilerde güvenlik güçleriyle protestocular arasında çatışmalar yaşanıyor. Dünyanın gözünü çevirdiği ülkeden ölüm haberleri gelmeye başladı. Kazakistan İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre ülkede yaşanmış protesto olaylarında iki bin iki yüz doksan sekiz kişi gözaltına alındı ifadesini kullandı. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Türk dünyasını karıştırmaya devam ediyorlar. Ancak şunu hiçbir zaman unutmasınlar ki Türkiye buna hiçbir surette izin vermeyecektir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerimizde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.